Olur.
Valla ben şunu söyleyeceğim, ben açıkça söylüyorum. Kendim de o mecrada bayağı aktif oldum. Şunu söyleyeyim. Artık bugünlerde ben çok temkinliyim. Bilhassa o bütün ufak kripto paralarda, büyüklerde de bence bir köpüğü alınacak. Herkes konuşuyor. Bak çok dikkatli ol. Bütün balonlaşmalar, ya temizlikçi geliyor, ben şu coin'i aldım, bunu aldım, taksi şoförü diyor. Yok Citibank çıkmış, şu çıkmış. Bu artık bir yerde bence en kısa zamanda öyle bir oyun oynanacak ki herkes anlayacak, bir şey düşebilir mi, düşemez mi? Bak düşer.
Bu konudaki korunmayı nasıl sağlar?
Korunma çok önemli.
Bunu ayrı konuşalım ama şimdi konuyu bölmeyelim.
Evet.
Toparlayayım, şey yapalım hocam.
Peki, şimdi şunu söylemek istiyorum.
Siz son cümleni söyleyin.
Ademi merkeziyetçilik adı altında, bir sloganı altında çıkan bir para mekanizması var. Bu para mekanizması kesinlikle payidar olacak, devam edecek. Bunun içerisinde sözüm ona yatırım gözüyle bakıp da paralarını bağlayan insanların oradan bir şey kazanacakları düşüncesi kesinlikle patlayacak bir olaydır.
Patlayacak.
Evet, kesinlikle patlayacak.
Yani bugün 60 bine çıktı falan filan, bunlar hikaye mi olacak diyorsun?
Onların hepsi hikaye olacak.
Ondan sonra insanlar yatırım yapıyorlar. Ne olur abi Bitcoin'de?
Hepsi batacak.
Hepsi aşağıda diyorsunuz.
Hepsi batacak. Yani yok, hiçbir karşılığını da bulamayacaklar.
Batacak diyorsunuz.
Çünkü o ekonomik şok öncesi bütün alan aslında hareketlendi.
Temizlenecek diyorsunuz.
Ve sonunda temizlenecek.
Bunun süreci nedir abi? Ne görüyorsunuz?
Çok sürmez bu yeni Bretton Woods'la.
Güzelleri çıkılacak diye mevzuatlar oluşacak dünyada, yeni teknolojilerle birlikte kripto ve yeni dijital para en önemlisi konacak. Ben çok temkinliyim burada. Ben olsam artık tutmam burada. Ama düştüğünde, ilk düşüşte değil, onu çok kurnazca yaparlar. Adım adım şağı ucuzla da al, ucuzla da al, ucuza böyle insanı yok ederler. Şöyle düşün orası, orası sırtlan otağına döndü. O da çok insanı üzecek en kısa zamanda.